Son yirmi yılda savunma sanayi ve teknolojileri alanında büyük adımlar attık. Türkiye artık kendi tankını, gemisini ve helikopterini kendi üreten dünyanın lider ülkelerinden biri.
Türkiye diğer pek çok alan gibi savunma sanayinde de adeta bir devrim gerçekleştirmiştir. Türk savunma sanayinin dışa bağımlılığını azaltmak amacıyla çıktığımız bu yolda hamdolsun çok iyi bir noktaya geldik.
iki bin ikide savunma ihtiyaçlarında yüzde yirmi olan yerlilik oranımız bugün yüzde seksene ulaştı. Artık savunma sanayinde Azerbaycan'dan Polonya'ya, Rusya'dan Hindistan'a uzanan üç milyar iki yüz yirmi dört milyon dolarlık bir ihracat hacmine sahibiz. Halihazırda yedi yüz ellinin üzerinde büyük proje devam ediyor. Türk savunma sanayi bugün seksen binden fazla kişiye iş imkanı sunan dev bir sektör haline geldi. bir buçuk milyar dolara aşan Ar-Ge bütçesi sayesinde yerli ve milli bir savunma sanayi inşa ettik.
Türkiye'nin savunma sanayi teknolojilerinde geçtiğimiz on beş yirmi yılda kat ettiği mesafe tüm dünyanın dikkatle takip ettiği, örnek aldığı bir başarı hikayesidir.
Türkiye, İHA ve SİHA alanında dünyanın lider ülkelerinden biri oldu. İHA ve SİHA'larımızı kendimiz üretmekle kalmadık, doğudan batıya, dünyanın pek çok ülkesine ihraç eder hale geldik. Yerli ve milli hava savunma sistemlerimiz Korkut, Sungur, Hisarlar görevlerinin başında. Uzun menzilli hava savunma sistemimiz Siper iki bin yirmi üçte kullanımda olacak. SİHA'larla kullanılacak ilk amfibi hücum gemimiz T C G Anadolu ve yeni tip ilk denizaltımız için çalışmalar başladı. Atak, terörle mücadelede en önemli silahlarımızdan biri olurken Gökbey helikopterlerimiz bu sene hizmete giriyor. Hürjet eğitim uçağımız iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapacak. Milli Muharip uçağımızsa iki bin yirmi dokuz yılından sonra göklerdeki yerini alacak. Kirpi, Vuran, Ejder Yalçın, Pars, Kaplan, Kobra zırhlı ve silah taşıyıcı araçlarımızla Türkiye, dünyanın önde gelen zırhlı araç üreticilerinden biri haline geldi.
Karadan karaya, karadan havaya ve havadan havaya füze sistemlerimizi, deniz füzelerimizi ve torpidolarımızı kendimiz geliştiriyoruz. Mehmetçik, yerli M P T yetmiş altı tüfekleri ve yerli tabanca meteleri ve makineli tüfek F M T yetmiş altıyı kullanıyor. Ülkemizin uzaydaki gözleri Göktürk bir ve Göktürk iki uyduları yörüngede. Katı, sıvı ve hibrit yakıtlı roket motoru geliştirme çalışmalarımız başarıyla devam ediyor. İlk yerli sonda roketi uzaya çıkan ilk Türk aracı oldu.
Geldiğimiz seviye bizi artık çok daha büyük hedeflere yöneltmiştir. Savunma sanayinde bugünün ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde geleceğin teknolojilerine, geleceğin araçlarına, geleceğin ürünlerine yatırım yapıyoruz.
Yüz yılın işini yirmi yıla sığdırdık. Daha yapacak çok işimiz var.